Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. İlk defa tanışıyorsak ben Tuba Seven. Bugün sizlerle güzel bir açma tarifim var. Açma yapacağız. Malzemelerimden bahsetmek istiyorum. 1 su bardağı sıvı yağım var. 1 su bardağı ılık sütüm, 1 su bardağı ılık suyum var. Eğer sütünüz soğuksa dolaptan çıkardıysanız suyunuzu biraz daha ılıktan sıcak tutarsanız malzemelerinizin ılınmasını sağlayabilirsiniz. Ben o şekilde yaptım. Bir paket kuru maya kullanabilirsiniz ya da yaş maya ya da benim gibi böyle büyük paketlerde alıyorsanız da 1 yemek kaşığı kuru maya kullanıyoruz. Yani instant maya. 1 tatlı kaşığı tuz, 3 yemek kaşığı şeker, 2 tane yumurta kullanıyoruz. Yumurtaların sarısını ve beyazını ayırıyoruz. Beyazını yumurtamızın hamurumuzun içine koyacağız. 2 sarısını da üzerine kullanacağız ve 7-8 bardak da unum var. Unumuzu her zamanki gibi kontrollü bir şekilde ilave edeceğiz. Burada 7 bardak unum var ve 1 bardak da ekstra hazırda bulunduruyorum. Ne olur ne olmaz diye. Çünkü her unun kalitesine göre ve malzemelerin büyüklüğüne, küçüklüğüne, yumurtaların büyük küçüklüğüne göre değişebiliyor. Yumurtalarımız büyük boy olacak arkadaşlar. Eğer küçük boysa 3 tane yumurta kullanmanızı öneriyorum ve geçelim tarifimizin yapımına. Evet, öncelikle sıvı malzemelerimizden başlıyoruz. Ilık suyumuzu, sütümüzü ve sıvı yağımızı koyuyoruz. Bunun üzerine mayamızı, tuzumuzu, şekerimizi ve yumurta aklarımızı koyup güzelce karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iyice karıştırdım ve şöyle özlü bir sıvım oldu. Hem de şekerim ve tuzum da içerisinde erimiş oldu. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Evet, hala çok elime yapışan bir hamur var. 7 bardağımın hepsini ilave ediyorum ve yoğurmaya devam ediyorum. Evet, 7 bardak un benim hamuruma tam geldi. Şimdi biraz da tezgah üstünde Yoğurmaya devam edeceğiz. Mayalı hamurlarda özellikle yoğurma işlemini uzun tutmaya önem gösterin ki mayamız her yerine eşit ulaşsın ve hamurumuz iyice özleşsin. Ne kadar yoğurursak hamurumuz o kadar güzel olacaktır. Yoğurduktan sonra tekrar mayalanması için kabıma koyup kapağını kapatıyorum. Kapağını kapatıp bir sofra bezine şöyle sarıyorum ve böylece daha çabuk mayalanmasını sağlayacağım. Hamurum iyice mayalandıktan sonra tekrar görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, hamurumuz güzelce kabardı. Gördüğünüz gibi iki katından daha da yüksek bir şeye çıktı. Ve şimdi şöyle havasını alıyorum. Bu hava alma işlemi maya kokmaması için yapıyoruz bu işlemi. Ve daha sonra bezeleyip şekil verme aşamasına geleceğiz. Evet, hamurumu tezgahımın üzerine aldım. Şöyle açıyorum ve bıçak yardımıyla ya da hamur kesme aparatınız varsa onunla hamurumu küçük küçük bezelere ayırıyorum. Evet, hamurumu küçük bezelere ayırıp cevizden birazcık daha büyük olacak şekilde bezeler yapacağım. Böyle yuvarlayıp büyük olanları tabii ki elimle kesiyorum. Ve hamurumun hepsini aynı büyüklükte bezeler yaparak şekillendireceğim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu 30 eşit parçaya böldüm. Şöyle cevizden biraz daha büyük. Çok fazla büyük yapmayın çünkü iki tane bezeyi birleştireceğiz. Tabii ki siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ama ben göstereceğim şekilde yapacağım için size de göstermek istedim nasıl yapacağımı. Şimdi bir tane bezemi alıyorum ve şöyle elimde uzatıyorum. Diğer bir bezemi daha alıyorum. Onu da aynı şekilde uzun bir rulo haline getiriyorum. Sonra iki ucunu birleştiriyorum. Şöyle birini tutup diğerini kenarından tutup bu şekilde birleştirdikten sonra iki ucunu getirip birleştirip bir halka oluşturuyorum. Ve fırın kağıdı serilmiş tepsime koyuyorum. Birleştirip Yağlı kağıt serilmiş fırın tepsimi aralıklı olarak diziyorum. Çünkü tepsi mayası da verdireceğim. Bu şekilde hepsine şekil vereceğim. Arkadaşlar bütün hamurlarıma şekil verdim ve şimdi yarım saat ya da 20 dakika gibi bir tepsi mayası verdikten sonra yumurta sarımızı sürüp pişirme aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, yarım saatte tepsi mayasını verdirdim ve şimdi yumurta sarılarımı çok hafif bastırmadan fırçamın ucuyla güzelce her yerine sürüyorum. Evet, yumurtalarını sürdükten sonra hepsine şöyle susam serpiyorum. İsteğinize göre çörek otu da serpebilirsiniz ya da hiçbir şey serpmeden de bu şekilde de fırına verebilirsiniz. Evet, şimdi açmalarımı 200 derece fırında alt üst ayarda güzelce kızarıncaya kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, açmalarımız pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel de kabarmalarını korudular. Dediğim gibi yumurtalarını sürerken çok fazla bastırmamaya dikkat edin. Çok hassas bir şekilde sürün ki o tepsi mayasının inmemesini sağlayarak yapalım. Yoksa daha sonra kabarmayabilir. Buna da dikkat edelim. Arkadaşlar açmalarım soğudu. Size şöyle yumuşaklığını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir lezzet. İçinde göstermek istiyorum şöyle. Gördüğünüz gibi pamuk gibi yumuşacık bir lezzet. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.